Bakın dün Erzincan'daydım. Erzincan cezaevini ziyaret ettim. Her kesimden mahpusu, kadın, erkek, her kesimden insanı ziyaret ettim. Çok dert dinledim. Sabahtan akşama kadar onlarca dertler, neler neler. Ve bakıyorsunuz insanlar o kadar adil olmayan şekillerde yargılanmış ve ağır cezalar almış ki, o kadar aile dramları olmuş ki anne baba tutukluluklar, çocuklu anneler, yaşlı hasta mahpuslar çok zor durumdalar. O kadar yüksek bir adalet beklentisi var ki herkes bana dışarıda ne oluyor, ne olacak? Bir adalet nefesi var mı, alabilecek miyiz diye sordu. 75 yaşındaki bir hasta, yaşlı mahpusla konuştum. 3 kez kalp krizi geçirmiş. 8 tane stenti var. Kalbi %15 oranında çalışıyor ancak. Yani dokunsan ölecek adam ya. Adama adli tıptan %79 hastalık oranıyla ya kalabilir kalabilir diyerek cezaevinde tutmuşlar. Çocuklu anneler var. Eşi de tutuklanmış bir anne. Dedi ki ya önceden eşim tutuklanmıştı, KHK ile ihraç edilmiştik. Eşim 4,5 yıl yattı, çocuğum yeni doğmuştu, babasını görmedi. Sonra beni aldılar. Ben de işte 3-4 yıldır yatıyorum, çocuk 9 yaşına gelmiş. Bir gün bile 9 yaşındaki çocuğum anne ve babasını aynı anda evde göremedi. Çocuğum psikolojik takipte, perişan bir halde. Ben perişanım, baba perişan. Ne olacak bu Türkiye'nin hali? İşte arkadaşlar böyle. Yani bu işte buna bir çözüm bulmak zorundasın.